Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Booga Booga'nın üçüncü bölümünü oynuyoruz. Yanımda Poyraz'la Kıvanç var. Bir tane takipçimiz e, yorum yazmıştı. Bölümlerin devamı gelsin yazmıştı. Onun yorumunu da buraya koyuyorum. İsmine bakabilirsiniz. Arkadaşlar başlayalım isterseniz. Arkadaşlar bu arada bir tane mikrofon aldık. Ya tam bir mikrofon değil aslında. Kulaklığın mikrofonu. Mikrofon demeyelim. Yalnız bu oyun niye böyle oldu? Buzul, buzullarda doğmuşuz.
Aa, birini öldürdüm.
Poyraz birini öldürmüş arkadaşlar. Şimdi bir kabile kuralım.
Ne?
Birbirimize vurmayalım. Aga kırmızı kurmayacağız demiştik. Pembe dolu. Yeşil dolu.
Yok tamam. Sarı.
Sarı okey.
Ben buzullara nasıl geleceğim? Ben uzaktayım.
Ta- takım isteği gönderebildim mi?
Gönderdim bana.
Geldi geldi. Tamam aldım.
Tamam ikinize gönderdim herhalde, bilmiyorum.
Buzullara nasıl geleceğiz? Ben uzaktayım bayağı.
Bekleyin bak, ben totem kuralım da gelirsiniz ya.
Bu adam geldi yine ya.
Arkadaşlar Poyraz'la Kıvanç haritayı çok fazla ezbere bilmiyor. Ben ana hesabımda da oynuyordum. Birkaç tane rebirth atmıştım. O yüzden haritayı biraz biliyorum ezbere.
Arkadaşlar şu an beleşe burada kasılıyorum. Bir tane adam var A F K herhalde. Ben öldürüp duruyorum.
Hadi ben şurada bir zırh mırh yapabilir miyim ya? Zırh yerine şu an.
Sen çok şanslısın oğlum.
Aga Poyraz şu an birilerini <laughs> öldürüyordu. İnşallah abilerini çağırmazlar. Arkadaşlar
Vallahi o zaman çok kötü olur.
bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
Aa, ne oldu?
Yani demirden eşyalar yaparım da şu an yapamıyorum.
Bir tık oyun yüklenmemiş bende.
Ben de şu an eşyalar falan daha yeni yeni yükleniyor. Neyse yüklenir.
Totem kur.
Arkadaşlar sanırım sesim çok fazla gelmiyordu. Mikrofona doğru konuşmuyordum. Şöyle
Aa, biri geldi yine. Benim bu adaya hep birileri geliyor.
öleceksin ha. Canı azalır ama.
Yok yok. Ben öldürdüm bile.
Çağır totemi kurdun mu?
Bekle kuracağım.
Hızlı kurma.
Acı buraya direkt kurdum ya. Şöyle yer mer beğendiremeyeceğim. Gelin yeter zaten. Beraber oynayalım.
Ha. Yakınım galiba sana.
Bir sopa yapayım.
Neredesin lan?
Arkadaşlar bir tane sopa yaptım. Şunları keserekten level bayağı bir gelir.
Sürekli buzdan yapıyorum.
Çağlar bende yok. Totem şeyi.
Nasıl yok?
Yok.
Yukarılardadır biraz. Tam şu şuraya doğru gel. Görürsün zaten. Aynı takım mı değiliz acaba?
Aynı takımız.
Evet aynı takımız.
Mumcun nuru
Hı.
eksik.
Tamam. Evet.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır video atamıyorduk. Kusurumuza bakmayın.
Aynen arkadaşlar, sıkıntılar oluyordu.
Yani bir türlü hiç kimse hazır falan olamıyordu yani.
Aynen arkadaşlar ya.
Okullar da zaten başladı. O yüzden çok çok da.
Okullar açılalı kaç ay oldu? üç dört ay oldu. Daha şimdi mi diyor?
O kadar olmadı bu arada.
Oldu.
Nasıl?
İlk yazılı bitti ya. Evet arkadaşlar. İkinci yazılı başladı. Kıvanç bu arada öksürme.
Hani Çağlar ben?
Arkadaşlar biz video başladığımız zaman Kıvanç öksürmeye başlıyor. Bu arada oyun kastı bir anda. Ne olduysa.
Ee ben
Arkadaşlar bu aralar çok hastayım.
Hı.
nerede ya?
Bak şuraya doğru gideceksin şimdi. Bak zaten hemen şu karşıda işte. Şuranın karşısında.
Şuraya.
Heh. Arkadaşlar Poyraz'a gösteriyorum. Haritayı ezbere bilmiyorlar çünkü. Oynadıkça ne öğrenirler.
Çağlar çok boga boga oynamıştı bir aralar.
Ben vallahi çok biliyorum.
Ana hesabından bayağı oynuyorlar arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Ondan ezbere biliyor.
otuz lira birisi falan vardı herhalde.
Şimdi aga altın kasılalım ya. Şu altınlardan bir şeyler yaparız. Da
Arkadaşlar biz de yani hiç bile bit atmadık.
kırılmıyor mu bu şimdi ya? Aa, elimdeki altını kırmıyor.
Hı. Hı.
Ee, şimdi ne yapacağız? O zaman ben buraya bir duvar inşa edeyim ya. Her zamanki gibi ev yapalım.
Nereden gidiyorum? Buraya geldim.
Nereye?
Buradan.
Şuralarda falan olması lazım.
Çağır sen bana kilometrelerce
Tamam.
Şuradan düz git.
uzaktasın.
Şöyle.
Hı hı. Zaten şu karşısı gözüküyor.
Tamam geldim. Ben de oyun yüklenmedi de tam.
Şuraya koyayım. Şuraya bir tane duvar okey ya.
Arkadaşlar bu arada oyun fikirlerinizi yazınız. Oyun çekelim.
Aynen arkadaşlar, oyun fikri gelmiyor da. Yalnız yani şöyle seri halinde olacak bir tane oyun söylemeyin ya. Ya çünkü seri seri paylaşıyoruz artık hangi birine yetişeceğimizi şaşırdık ya. Mesela en son şans bloğu attılar. Çok da güzel bir video olmadı ama.
Ya arkadaşlar onu idarelik attık. Çünkü kanalda yani video kalmadı resmen. Kal
Yani ben ge- ben gelemiyordum.
kalmadı derken arkadaşlar şöyle yani videolarımız çok gecikti yani atamadık bayağı. Ondan yani kötü bir video oldu ama yani iyiydi.
O yüzden idare edelim. Öyle yalnız bırakmayalım dedik kanalı. Ha, bu arada odun kalmadı. Şuradan odun keseyim.
Tamam geldim ben buzullara şimdi. Ama totem niye bende yok?
Bakın artık Poyraz geldi. Totem niye Poyraz'da gözükmüyor ya?
Bilmiyorum.
Sen sen misin? Ha, Kıvanç'mış bu.
Buradan gidiyorum ama.
Biz şuradayız.
Hemen orada.
Burası mı?
Hı hı. Oralarda olması lazım da sende biz gözükmüyor direkt.
Açar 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 açar.
Hı. Abo.
Aa, çok güçlü bir adam geldi arkadaşlar. Kaç. Hemen kaç.
Arkadaşlar Kıvanç öldü
Öldü.
Oğlum hiçbir şey almayın.
de ben kaçmaya çalışıyorum. Aga totemi kırıyor işte. Karaktersiz ya. Neyse şuradan bari olayım karakter.
Benim takımdan atıp alsana.
Yes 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 yes.
<clears throat> Çünkü
Tam da oradayım.
Takımdan nasıl
Tam da oradayım.
çok kötü.
atayım ki?
Yani hiç totem motem gözükmüyor.
Her şeyimi aldı ya.
Attı mı? Evet.
Attım seni.
Bir daha al.
Neredesin?
Abi ağlayacağım ya.
Ben ne bileyim.
O kadar her şeyi almıştım.
Yoksun. Ha burada.
Geldim hadi. Kimsin sen? Sen kimsin?
Yok, yine totem gelmedi.
Ha ben farklı ucundaymışım.
Minecraft.
Dümdüz şuradan yürü.
Ben speedruncıyım.
Şu kenardan gideceğim. Dikkat et, o vuruyor.
Ben ona vurmadığım için o vurmaz.
Boynum ağrıdı ya.
Buradan gidiyorum.
Sen bir de bana sor.
Bu kim? Sarılan Kıvanç. Kıvanç.
Hmm.
Bak geldik Kıvanç yine.
Biz şimdi şu tarafta mı oluyoruz?
Çağır, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben size altın veririm.
Ne altını?
Bende altın var galiba.
Ama altını bize niye veriyor?
Arkadaşlar ben hala gelemedim.
İşte gelecek herhalde ya Poyraz.
Al bak şöyle. Bu altın mı ne?
Hı?
Altı mı?
Altın da altını niye bize veriyorsun? Verme.
Oğlum sizler de arkadaşımsınız yani.
Altına gerek yok. Altına zırh yapılmıyor.
Aa bak bir yer buldum. Bayağı iyi bir yere benziyor.
Zırhlı oğlum, gelişirsiniz.
Maden ya ora.
Kapı var.
Çağır. Çağır gel kaçalım.
Maden maden.
Oğlum gel. Kaçak da.
Aa buldum. Bu siz misiniz?
Kaçmayak ya, bu adam gider şimdi. Ha biziz.
Oğlum işte bizi görünce hiç gitmez.
Buldum. Buldum sizi.
Ben gidiyorum biraz şuradan level alacağım ya.
Allah bu adam bana geliyor, kaç.
Adamları öldürerek. Şurada barbarlar var.
Vallahi bana geliyor. Vallahi bana geliyor.
Tamam kaç kaç. Gelir sana.
Nerede lan?
Çağır haritanın etrafına dolaşın.
Şuradan niye çıkamadım?
Abi beni bırak.
Arkadaşlar şurada adam var. Ben bu adamı bir öldüreyim. Mavi takılmış da bu adam çok güçlü gibi.
O adam A F K herhalde.
İşte bir öldüreyim.
Hızlı öldür.
Çağır benim sesimi
Tamamdır, öldürdüm.
Kaç kaç kaç.
yaptığını görsem var ya.
Kristal falan varmış bunda.
Aynı anda konuşmayın. Aa seni gördüm Çağlar, gördüm. Yukarındayım böyle bir tık.
Oo.
Evet arkadaşlar şöyle.
Topladım.
Şunu şunu da kırayım aslında. Ya da kır kır ya direkt şunu.
Oo, burada bir sürü et var.
Bu arada arkadaşlar konuştuğumuz zaman mikrofona doğru konuş.
Arkadaşlar geldim bu arada. Bu sen misin?
Şu anda Kıvanç'la Poyraz yan yana.
Hayır, bu Kıvanç'mış.
Arkadaşlar ben Barbara öldüm ya.
Kıvanç. Gel. Aa Çağrı öldün mü?
Ha, Barbara öldüm. Neyse kabile gözüküyor.
Poyraz. Ben buradan bir sürü şey aldım.
Ya. Oğlum benim çok... Arkadaşlar Çağlar öldü. Ben kayıp açtım.
Geliyorum geliyorum ya, merak etme.
Bu niye can gitmiyor?
Arkadaşlar şu anda Poyraz'ın ekranından görüyorsunuz.
Arkadaşlar bakın ben de oyun biraz kastı. Ya bakın şey olmadığını göstereyim. Bakın böyle. Yani yüklenmedi şeyler falan. Çağlar'ı bekliyoruz. Bakalım barbar falan var mı? Bu neymiş? Çalı. Çalıyı kırak. Çantam dolu.
Çağlar geldin mi?
Ben bir şeye gideyim. Bezimiz nerede bizim?
Böyle seni görüyorum ben.
Sen neredesin? Ha, şu sen misin ilerideki?
Hı, ilerideki ağaç falan var.
Bez nerede bizim? Aa!
Baksana sanki ben görüyorum.
Çağlar bu neydi? Bunun adı neydi?
Tanrı sen hadi.
Arkadaşlar lan. Ne oldu bize? <laughs> Bakın arkadaşlar göstereyim size. Şuradaki şey. Bu çok güçlü bir şey arkadaşlar. Bakın göstereyim canını. Şöyle kazmayı ne alalım.
Altına şu an neydi ya?
Bakın zengin tanrı. beş bin canı var. Bunu kırınca böyle bayağı güçlü şeyler geliyor.
Arkadaşlar ben geliyorum, birazdan onu kırarız ya. Siz, siz vurun, ben geliyorum, onu kırarız.
Kıvanç gel yanıma.
Ben neyle vurayım oğlum bunu?
Ya vur işte biraz, bir şey olmaz.
Taşı mı vuracağım?
Canı gitmiyor ki bende. Bende bug olmuş herhalde. Bak.
Hmm.
Çağlar o neydi? Kırılıyorsan biliyorum.
Sen canı gitmiyor.
Nasıl gitmiyor?
Bak. Bir saattir vuruyorum bu.
Bir uzaklaş bir gel.
beş bin.
Burası taşla kırılmaz çünkü.
Uzaklaş. Gel.
Taş kazma kırmıyor o zaman onu.
Ne kırıyor? Ama bende oyun çok kötü.
Demir falan daha güçlü şeyler kırıyordur. Arkadaşlar bu arada çoğu şey yüklenmemiş. Ben geliyorum, kaydı benden devam ettiririz.
Aş, demirden bir şeyler yapacağım. Ha. Bir dakika. Ya ne oldu ya?
Ben buraya biraz iyi ateş yapacağım. Lazım.
Çağır benim oyun çok kötü.
Yapacak bir şey yok ya.
Vallahi arkadaşlar. Şunu yapsak. Şöyle yapalım. O neydi lan?
Demirim
Altın tut. Ha, altın değil.
Demir demir.
E demir de bunu kırmıyor.
O zaman daha yüksek şeyler kırıyor. Adurite falan kırıyor onu.
Ya ben boşuna mı yaptım şimdi bunu ya?
Çabuk ol.
Level lazım Adurite
Boşuna yapmadım oğlum.
Lan.
öyle.
Kıvanç bu senin mi?
Al istiyorsan.
O
Allah Allah.
Bana lazım değil.
demir ya.
<laughs> Kıvanç'ın eşyaları kaydırak gibi kayıyor. <laughs> Kafama geliyor ya.
Hı.
Bu ne oğlum ya? Benim oyun çok kötü valla.
Gülmekten öleceğim şimdi. Geliyorum.
Arkadaşlar Kıvanç kaydırakta gibi kaydırıyor valla.
Evet ben de buzulların oradayım. Geliyorum yavaş yavaş.
Orada çok kastı benim oyun valla.
Geliyorum abi.
<laughs> Arkadaşlar Kıvanç'ın demirleri kayıyor valla burada.
Bu ne gibi?
<laughs> Kıvanç da gitti.
Ben bilerek gittim oğlum, demirlerimi toplayacağım.
Çağrı gel şunu sandığı alak.
Evet arkadaşlar ben de geldim. Poyrazlardan mı bug olmuş yoksa gerçekten vuramıyorlar mı?
Ben bak demirle vurmaya çalışıyorum şu an hiç canı eksilmiyor. <clears throat>
Geliyorum geliyorum merak etme.
Dene.
Geldim. Heh. Arkadaşlar gerçekten canı gitmiyormuş.
Demirle dene. Bir atayım sana gel.
Yok gerek yok. Ha?
Ama benim oyun çok kötü. Ben oynayamıyorum.
Burada meşale varmış. Meşale ne işe yarıyordu ya? Eline takıyorduk.
Çağır altın eşyalar nerede geliyor?
Aa nerede nerede? Bir dakika bir dakika nerede? Çağrı aldım ben.
Gelin herkes eline taksın meşale.
Oyun nasıl düzelecek? Düzelmiyor benim oyun.
Hmm.
Çık gir yapman lazım ya.
Bir dakika bekle.
Boş ver yapma. Gerek yok.
Oğlum kim o kadar çok şey yaptı meşale.
Hı, zaten şu an çık gir yapsan şey olur. Gel, gelirken falan birileri falan öldürür. Kötü olur, boş ver. Böyle sadece bazı şeyler gözükmüyor.
Çok kötü. Vallahi hiçbir şey gözükmüyor. Bir tane alayım. Aldım. Nasıl elimize takıyoruz?
İyi.
Meşaleyi.
Üstüne bir kere tıkla çantanda.
Hı, tamam.
Bak.
Aa açlıktan ölüyorum.
Bende chat bug'a girmiş direktmen.
Ee, şurada salyangozlar varmış ya.
Bekleyin bir şey yapayım.
Parası.
Aa, benim çık gir yapmam lazım ya.
Baksana chatime.
Aga yok, bu salyangoz kolay kolay kesilmez ya.
Arkadaşlar Poyraz'ın şu an ekranı bug'lı ama şimdi, şimdi zaten çık geri yapsa videoyu birazdan bitireceğiz.
Oynayamıyorum.
Son bir beş dakika falan daha oynarız.
Hayır, etim düşüyor.
Arkadaşlar bu bölümde çok fazla bir şey yapamadık ya. Ben de zaten öldüm. Ama şurada barbar yine keserim. Aa, çağırdım, barbar burada. Şimdi intikam alacağım arkadaşlar, o beklesin. Ben intikamı alırım.
Ah, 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 ah. Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Kaçın.
Siyahlı.
Oo, siyahlı mı? Çok güçlü.
Çabuk.
Kaçın.
Bak ne var.
Siyahlı void zırh oluyor arkadaşlar.
Kıvanç kaç kaç.
Şimdi ben burada bir şey yapayım. Sopa.
Nerede ki?
Geliyor, aşağıdan geliyor.
Arkadaşlar intikam vakti. İntikam, intikam.
Aa bak geldi.
Gel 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 gel.
Ova.
Kaç kaç kaç.
Kaç Poyraz sen?
Arkadaşlar şu an Poyraz'la Kıvanç adamdan kaçıyor.
Evet, tut.
Hayır hayır hayır. Poyraz kaç. Kaç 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 kaç. Gel bu tarafa gel.
Burada insan yok gel şuraya.
Arkadaşlar öleceğim.
Poyraz adam seni arkalamaya geliyor.
Hayır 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 hayır.
Ya gel şuraya.
Ölüyorum ölüyorum.
Kaç.
Ay vallahi ölüyorum.
Bir daha ölme.
Ölmem ölmem. Çilek falan yiyorum arkadaşlar.
Hayır. Benim şu an çok Kıvanç bir şey yapsana.
Ne?
Ateş.
Arkadaşlar ben yine öldüm.
Ha dur bak burada var mı?
Yapacak bir şey yok.
Ya.
Kıvanç ateş yap.
Arkadaşlar şöyle giderim de videoyu bitirsek mi ya arka, aga burada.
Ateşin olduğu yer.
Bitirelim ya.
Hayır yetmiyor.
Arkadaşlar biz video dışı oynayacağız.
Tamam.
Adorite falan alacağız. Yoksa yani böyle böyle çok yavaş yavaş gelişiyoruz. Baksanıza arkadaşlar üç videoda on beş seviye anca olduk.
Bence oynamayalım ya.
Ya Poyraz sen kaç seviyesin?
on üç.
Poyraz on üç, ben on beş, Kıvanç da on beş arkadaşlar. Yani böyle böyle <clears throat> çok yavaş kasılıyoruz.
Hepsini bence videoya alalım.
Yok ya, Adorite kasalım biz. Böyle Adorite zırhına geçtikten sonra falan böyle başlayalım. Yoksa yani böyle böyle tanrıları falan bile kesemiyoruz. Ya, tanrı deyince yanlış anlamayın arkadaşlar. O heykellerin adı tanrı.
Zaten gösterdim videoda ben. Orada Tanrı yazıyor arkadaşlar. Yani yanlış bir şey değil.
Yani arkadaşlar biz gelişeceğiz böyle. Bayağı otuz kırk seviye falan olalım.
Arkadaşlar Booga Booga yani çok fazla şey kasılma isteyen bir oyun.
Öyle bölüm atacağız. Vakit istiyor yani, bir de videoda olacak iş değil arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Veya Instagram'dan bize falan ulaşabilirsiniz. Yorumlara, yorumlar kısmına oyun fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ona göre biz de oyun videoları çekeriz. Hem sizi de mutlu ederiz sizin istediğiniz oyunu.
Ha bir de video yorum yazdığınız zaman yanına da isminiz gözüksün mü gözükmesin mi? Ona göre yazı ekleyin. Ona göre videoda isminizi gösterelim.
Ve arkadaşlar bize ulaşın, beraber video da çekebiliriz. Yani daha iyi olur.
Aynen arkadaşlar. Sizle beraber video çekebiliriz. Bu arada hatta Discord sunucumuza gelin. Eğer baktık böyle on yirmi kişiyi geçtik Discord sunucusunda çekilişler de yapacağız. Robux çekilişleri veya farklı oyunlarda bir şeyler, yani P U B G'de U C çekilişi de olabilir. Ya böyle böyle çekilişler yapabiliriz. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bay bay.